Sevgili dostlar, biliyorsunuz bu korona artık bitti. Hepimiz biliyoruz. Fakat nedense Bill Gates ve Mehmet Ceyhan Beyefendiler çıkıp televizyonlarda her gün abartıyorlar. Sadece size şunu soruyorum. Sadece şunu soruyorum. Trump nasıl 2 günde ayağa kalktı? Sayın Bülent Arınç nasıl 2 günde ayağa kalktı? Bana bunların yanıtını birisi verirse çok sevinirim. Korona denilen illet bildiğiniz üzere zengin hastalığı diye geçiyor artık. Zenginler hemen kalkıyor, ayaklanıyor ama fakir hastanede yatıyor. Sayın Mehmet Çilingiroğlu Amerika'da açıklamasını yaptı ama Türkiye'de nedense Mehmet Çilingiroğlu'nun hiçbir açıklaması Türkiye'de yayınlanmıyor. Antikor tedavisiyle ayakta tedavi ediliyor korona, ayakta. Biz bunu aylar öncesinden söyledik ama kimse bunu dinlemiyor. Mehmet Çilingiroğlu bunu aylar öncesinden söyledi ama bir Mehmet Ceyhan'ımız var. Beyefendi her çıktığında ya arkadaşım sen zaten çocuk hastalıkları enfeksiyonundasın, orada görevlisin. Her çıktığında insanları kötülüyorsun, insanları korkutuyorsun. İnsanlar zaten depremden korkuyor, parasızlıktan korkuyor. Bir de bu hastalıktan korkutmanın ne anlamı var? Hepimiz biliyoruz ki korona Bill Gates ile Rockefeller ailesinin ortaya çıkardığı, aşıyla beraber para kazanmak için yaptığı bir olay. Bunu hepimiz biliyoruz ama nedense insanlardan saklıyoruz. Zenginler bir günde iyileşiyor abi. Nedense vatandaşımız iyileşmiyor. Çünkü televizyonlara çıkan ve medyadaki arkadaşlarımızın çoğu, ben de eski bir medyacı olarak diyorum ki arkadaşlarımızın çoğu küresel sermayeden besleniyorlar. Biz küresel sermayeye zaten savaş açtık. Küresel sermayeden beslenmek ve insanlarımızı korkutmak gibi bir niyetimiz yok. İnsanlara korkutanlardan bugüne kadar hiç haz duymadım. Bundan sonra da duymayacağım. Türk milleti sakın ola korkmayınız. Antikor tedavisiyle bir günde ayakta tedavi oluyorsunuz koronadan. Amerika'da Trump ne dedi? Ben süpermenim, çıkar hemen iyi olurum dedi. Ve 2 günde iyi oldu. Neden? Çünkü antikor tedavisiyle iyileşti. Bizdeki sayın zatlar, büyük zatlar, hani öyle diyeyim ben, büyük zatlar da antikor tedavisiyle iyileşiyorlar. 2 günde hastaneden çıkıyorlar ama biz hastanede yatıyoruz diyorlar. Lütfen insanlarımızı artık kandırmayalım. Bu işten vazgeçelim. Maske deniliyor ama o maske, taktığımız o maske benim gibi nefes darlığı olan, Karadeniz'de insanlarda zaten nefes darlığı çok fazladır. Solunum yetmezliği çok fazladır. Fakat bizler Taktığımız zaman öksürüyorsunuz, karbondioksiti geri alıyorsunuz. Peki karbondioksiti geri alınca ne oluyor? Yine hastalanıyorsunuz. Almanya'da 3 tane çocuk maske yüzünden vefat etti. Ama hiçbir medyada bunları söylemiyorlar. Ha, sen nereden biliyorsunuz derseniz biz bütün gazeteleri okuyoruz. Sadece Türkiye'deki değil, dünyadaki bütün gazeteleri okuyoruz. Sadece sosyal medyanın peşinde koşmuyoruz yani. Orada o kiminle bu kiminle diye uğraşmıyoruz. Dünyadaki bütün gazetelerin sonuçlarında önce Araplar bizlerle hiçbir zaman yan yana olmadılar. İkincisi koronanın tehlikesinin bittiği antikor tedavisiyle yapıldı. Zaten aşı bulunmadan, aşısı çıkartılmadan bu hastalığı yayacaklarını mı sanıyordunuz? Antikor zaten vardı ellerinde. Şu anda pahalılaştırmak için yaptılar. Bunları da belli ettiler. Bugün biraz fazla konuştum. Hepinize teşekkür eder, saygılar sunuyorum.